Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulüne Seyyidina Muhammedin. Ya evvel ya ahir ya kadir ya hannan ya mennan ya hayyu ya kayyum ya bedi'as semavati vel ardı ya zel celali vel ikram. Ya Erhamer Rahimin, ya Erhamer Rahimin, ya Erhamer Rahimin. Rabbi yessir ve la tu'essir, Rabbi temmim bil hayr, Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme fir ümmeti Muhammedin rahmeten ammeten. Allahümme erina hakka hakkal eşya kema hiye ve cennimna alem iştigali bil melaike fadlan ve kermen minke ya ilahi. Ala Resulüne Muhammedin salavat. Peki emsileyi bitirdik demiştik. Artık çalışacaksınız. Çalışmak size kaldı. Ezberlemek size kaldı. Manalarıyla vesaire. Karşınıza bir arkadaş bulup o size söyleyecek, siz ona söyleyeceksiniz. Siz ona sayacaksınız, o size sayacak. Ancak böyle çalışıp bu ezber kısmında yapacak bir şey yok. Söylenebilecekleri söyledik. Sadece bu ezberin dinlenmesi gerekiyor. Bunu da işte medresede olmadığımız için, her an her zaman birlikte olmadığımız için maalesef buna ayrı bir zaman ayırıp yapmak gücünde güççü olmakta yani. O yüzden artık bu size kalıyor, kalmakta. Bunu yine gerektiği yerde yani yardımcı olurum, dinlerim. Ama çalışması tamamen sizin üzerinize, boynunuza borç, emsile, çalışmaya bağlı. Ezber yapıp ezber okumaya bağlı. Bu mesai vereceksiniz her şeyde olduğu gibi. Bu mesai buraya verilecek, bu zaman bu emek buraya verilecek. Kafa, göz, baş ağrıyacak. Bunlar kaçma, cayma bahanesi olmayacak. Bunu dedikten sonra bina kitabına başlayacağız. Bundan sonraki ders usulümüze dair birkaç bir şey söylemek istiyorum. Bu ders kaydını sonradan dinleyecek olan kişi de buna riayet ederse daha fazla istifade edecektir. Çünkü ben tamamıyla bir Arapçaya hakim değilim. Arapçanın her şeyine hakim değilim. Arapçadan her şeyden bilgim yok. Arapçayı ya bu düzeyde bilecek kadar bilmekteyim. Dahası var, dahası var, dahası var. Yani normal düzeyde dahası var. Ben normal düzeyde dahasından az bilgiye sahip olduğumdan verebildiğim bunlar, verebileceğim de ileride göreceğiniz o kadar olacak. Bunu yanlardan destekleyeceğiz. Bunu nasıl destekleyeceğiz? Kimlerden destekleyeceğiz dersek onu şimdi göstereceğim. Benim söylediğim şekilde yapacaksınız. Söylediğim şeklin dışına çıkarsanız şaşarsınız. Her şeyde olduğu gibi. Buraya dikkat ederseniz hep birlikte öğrenerek gideriz. Birincisi ekrana gelsin. Dersten önce ben burayı takip edeceğim, tamam mı? Derste işleyeceğim yerde burası olacak, şöyle olacak. Abdullah Uzunlar hocanın, Ali Ulvi Uzunlar Hoca Efendi'nin oğludur. Daha yıllar önce. Ben ilk mesela bununla başlamıştım. Burayla başlamıştım. Daha ilk başladığımda başlamıştım ben yani haber yani ben zaten Arapçaya başlamıştım. Bu kanalda Lale Gül'de 7 yıl önce 8 yıl önce başlamıştı.
Ama bir haftada bir tane ya siga veriyorlardı ya vermiyordu. 2-3 tane falan. Yani çok yazı yazıyordum, telefon açıyordum, ya şunu hızlandırın, her gün yapın, böyle Arapça mı öğrenilir <laughs> falan diye 7 yıl önce Türkiye başladığımda yapmadılar. Hatta bir gittiler, birkaç ay sonra geldi, devam ettiler. En son ama şuraya kadar tamamlamışlar yani. Önümüze şu an bir eser çıkmış bak. Yani damlaya damlaya da bir ayda da bir damlasa bu eser şimdi ortaya gelmiş. Faydalanacağız. Ben yani Emsile'yi buradan hiçbir zaman tamamlamamıştım. Yani bekliyorsa binaya ben buradan ayrılmış başka yerden devam ediyordum ki binaya ya çok sonra başladılar. Arada bir yıl var. Baksana 7 yıl önce, 6 yıl önce diyor. Hemen bir yıl vardı falan. Peki yani bereketli yer güzel hazırlamış. Yani hiçbir şey bilmeyen kişiye tane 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 anlatılmış. Ben böyle anlatamıyorum <laughs> maalesef. İşte buraları buradan alacağız. Buradan destek olacak. Buradan dinleyeceksiniz. 1, 2, 3. Ben yani bir önceki derse gelmeden önce en az yaklaşık kaç derse söyleyeyim? 2 dersi dinleyin. 2 ders. Tamam mı? 2 dersi. Yani bizim dersten önce bu dinlenecek. Ben her derste söylerim o zaman. Mesela şu an 2 ders dinleyin. Şuradan bir bakayım hemen. 3 tane var. Yoksa 3'te dinleyin derim size. Bakayım açılsın.
Bilakis vaka'a kaldı fi nefsi kendisinde. Failin yaptığı iş bilakis kendisinde kaldı. Failin yaptığı
Tamam, 3 ders dinleyin. Tamam.
faale yef'ulü vezin Mevzun nasıl mevzunun
Tamam. Tamam.
3 ders dinleyin.
nasara yansuru alameti mazi.
Biz de yapacağımız ilk derste bu 3 derste yapılanı bir derste yapmış olacağız.
Ders.
Tamam.
Evet. Öyle görünüyor. Her derste bu şekilde söylerim. Tamam.
Tamam.
Bundan sonra da başka böyle bak internette kayıtlar var ama kimi dinleyeceğinizi, dersten önce mi dersten sonra mı dinleyeceğinizi de yeri gelince ben söyleyeceğim. Şimdilik binayı böyle yapacağız. Abdullah Uzunlar Hoca'dan dinleyeceksiniz. Sonra biz ders yapacağız onun üzerine. Bina dersine başlayıncaya kadar bu üç ders dinlensin. Üç dersten fazla dinlemeyin. Bu üç derste nerede kaldıysa ben de ilk derste orada kalmaya çalışacağım. Sonra size o derste inşallah zaman kalırsa söylerim. Dördü sadece dinleyin ya da dördü beşi birlikte dinleyin diye. Onu o zaman bakarız.
Tamam.
Tamam. Dediğim gibi ileride de başka videolardan, başka hocalardan öncesinden ya sonrasından takviye yapacağız Arapça öğrenimimize.
İnşallah.
Yani senin sorun var mı?
Benim şu an sorum yok.
Tamam. Peki. Rabbim muvaffakiyetten nasip etsin. Müjdat ve hayırlı ilimler nasip etsin hepimize. Bu ilimleri yerli yerince kullanmak Rabbim nasip etsin. Rızasına yerli yerince demek Rabbim rızası nerede gerekiyorsa, rızası neredeyse, rızasını ne şekilde kazandıracaksa Rabbim orada amel ettirsin. Bu bilgileri, bu ilimleri okuduğumuz ne kadar ilim varsa gerektiği olduğunda, ihtiyaç olan Rabbim rızasını elde etmek her zaman ne koşulda ne şartla olursa olsun Rabbim o yerde neye hangi ilme ihtiyacımız varsa onu bize orada o ilimle amel ettirsin. Bize de, zürriyetimize, eşimize de, anne baba ve kardeşlerimize, ehli beytimize, akraba taallukatımıza, ihvanımıza, ders arkadaşlarımıza, ders halkamıza hepimize Rabbim nasip etsin.
Amin.
Amin ve sallallahu teala ala nebi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi sellem teslimen ketira. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.